Arkadaşlar merhaba. Annem YouTuber Oldu kanalına hoş geldiniz. Burayı tabii sileceğiz. Arkadaşlar merhaba. Bugün hanıma yardım edeceğim inşallah. Bu yağlama yapacağız. Güzel malzemelerimizi hazırlayacağız. Bugün de benden olsun bakalım yemek dedim. Başarabilirsek eğer. Arkadaşlar malzemelerimizi doğradık. Biberimizi, soğanımızı, domatesimizi, sarımsağımızı doğradık. Arkadaşlar soğanımızı kavuruyoruz. Soğanlarımızı kavuruyoruz arkadaşlar.
Baba yalnız bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Sanki biraz büyük doğramışsın gibi geliyor bana.
Ya bu erkek işi. Hanımlara gibi özel gösteremiyoruz biz. Bunlar küçük küçük doğruyorlar, ince ince doğruyorlar. Bu da hayır, baştan savma değil de biraz belki sevgimizi az katmış olabiliriz.
Biraz baştan savma oldu sanki.
Arkadaşlar biberlerimizi katıyoruz. Ondan sonra hemen arkasından doğradığımız, ince ince doğradığımız sarımsaklarımızı katıyoruz.
Baba biraz yüksek sesle konuşur musun?
Tabii ki. Ne, bağırayım mı?
Biraz yüksek konuşursan iyi olur.
Tamam. Biberlerimizi kattık arkadaşlar. Sarımsaklarımızı da kattık güzelce. İyice pişireceğiz bunları. Ölecek. Ondan sonra diğer malzemelerimizi katacağız. Oğlum buna 1 kilogram kıyma. Orta yağlı. Çok yağlı olduğu zaman olmaz. Yağsız olduğu zaman çok yavan olur. Orta yağlı bir kıyma olsun. 1 kilogram yeter bize. Katıyorum şimdi kıymamızı.
Tamam. Dikkatli yap. Ben de şimdi sizin hamurunuzu hazırlıyorum.
Teşekkür ederim.
Anne o zaman tamam. Biz
Evet. Hadi size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Asıl size kolay gelsin. Biz işin zor tarafını size bıraktık.
Bak hayatım, kıymalar çok güzel kavrulsun.
Evet.
Daha sonra bir ihtiyacınız olursa geliyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
hadi kolay gelsin.
Allah size kolaylık versin.
Kolay gelsin.
Sizlerin işin daha zor.
Baba yalnız beklediğimden çok daha iyi gidiyorsun.
Öyle mi?
Vallahi motive etmek için söylemiyorum.
Ama ben bunu gerçekten severim ben.
Şimdiki aşamamız ne baba biliyor musun?
Oğlum biraz tereyağı katalım da şöyle güzel bir lezzet olsun. Bunları da şöyle kaldırayım.
Tereyağımızı da kattık.
Tereyağımızı kattık. Bundan sonra iyice pişecek oğlum. Ondan sonra domatesimizi ve yazdan yaptığımız domates sosumuzu katacağız. Daha sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Sıcak suyumuzu biraz katacağız. Dinlenmeye bırakacağız. Kıymamız kavruldu arkadaşlar. Domatesimizi ilave ediyoruz. Domatesimiz biraz pişsin. Daha sonra yazdan hazırladığımız diyoruz ya, güzel güzel gece saat 1'e kadar 1.30'a kadar uğraştığımız sosumuzu ilave edeceğiz. İnşallah güzel bir yemek çıkacak ortaya. Domateslerimiz biraz ölsün.
Kaç kat yapmayı düşünüyorsun baba?
Vallahi onu annen de kaç kat açarsa diyeyim annen. Ben herhalde bir 40 kat falan düşünüyorum.
Şey yapalım ama 20-20 dizelim ki hamur olmasın.
Tabii ki çok fazla olduğu zaman zaten birbirine yapışır, işe yaramaz.
Aynen.
Yani işime yaramaz derken yapışır, hoş bir görüntü olmaz. Arkadaşlar domateslerimiz pişti. Sosumuzu ilave ediyoruz. Salçamızı da ilave edelim arkadaşlar. Kendi yaptığımız salçamız. Abartmayın. Saat gece 3.30'a kadar ben bu salçayı yapmak için uğraştım. Hanımla beraber çok zorlandık ama inanılmaz lezzetli bir salça çıktı.
Ev yapımı salçanın tadı zaten hazır salçadan 1000 kat daha güzel oluyor.
Oğlum bunun yeri hiçbir şey tutmaz. Kendin yapıyorsun, lezzeti inanılmaz güzel oluyor. Sen de biliyorsun.
Evet.
İnanılmaz lezzetli oluyor. Ben bundan sonra zaten hep evde kendim yapacağım.
Zaten yıllardan beri yapıyorduk da biraz
Yapıyorum ama
gözümüze ilk başta çok yaptık gibi görünüyordu. Sezon sonuna anca yetiyordu. Bu sefer daha fazla yapacağız çünkü yemekleri artık çekmeye başladık.
yetmiyor.
Sürekli de sen salçamızı kullanacağız. O yüzden daha fazla yapacağız. Bir de ben Adana'dayken baba bir gün binanın çatısına bir çıktım.
Şimdi
Yukarıdan bakıyorum. Bütün binaların damlarında, Adana'da dam meşhur, çatı yok.
evet, evet.
Hep böyle kıpkırmızı şey. Bir şey var yani, kırmızı. Dedim ki bu ne acaba? Bir araştırdım, salçaymış. Ben ilk defa gördüm.
Güneşin altında salça yapıyorlar.
O güneş salçasıdır, o ayrı. Onun lezzeti daha farklı. Bir de Adana'da görmüşsündür, eğer bütün binaların, yüksek binaların çatılarına çıktıysan herkes Adana'da mangal yapar.
Evet. Aynen. Bizim çatıda rahat 5-6 tane mangal vardı.
Evet, herkes yani bunu bu şekilde yapar.
Baba
Ve yani kurban bayramlarında Adanalılar küçük baş keserler, onu o gün bitirirler. İkinci güne kalmaz.
şimdi onunla da ilgili anım var. Kurban Bayramı'nda ben Adana'daydım. Baba şehir ne olmuş biliyor musun? Tabii ilk önce şey gittik. İbrahimlerin ailesinin yanına gittik. Nebi amca falan kurban kesecekmiş. Onlar bir büyük baş, bir tane keçi, bir tane de koyun kesildi o gün.
Evet.
Rahat o koyunu biz o gün yemişizdir yani.
Hı-hı.
Hemen şişe takmalar böyle mahallenin üstünü böyle duman bulutu kapladı.
Evet, Adana öyledir.
Mangal dumanı. Adana'nın öyle bir kültürü var. Eve gittim oradan. Ben Çukurova tarafında oturuyordum. Onlar Sarıçam'da oturuyor. Eve gittim. Balkondan bir baktım. Şehrin üstü komple şey. Duman. İz kaplamış artık böyle.
Adana ve Osmaniye aynı şekildedir.
Aynen.
Osmaniye de aynı. Yani Adana'nın kültüründe var.
Var var. Bir de çok güzel yapıyorlar. İbrahim'in babası bize ciğer yapar böyle.
Hı.
Kuzu şiş yapardı.
Oo.
İnanılmaz güzel yapıyorlar.
Vay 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 vay. Çok severim.
Onlar da bizi izliyorsa buradan selam gönderelim.
Selam olsun.
Adana'nın kültürü bu.
Ya şimdi her yöremizin kendine has kültürleri var. Hiçbir şey demeyelim, inkar etmeyelim.
Destek kuvvete geldim artık yeter, şeyini at.
Baharatları atacağım.
<laughs> Biz konuşmaya da bizim çenemiz çok düştü bugün anne.
Salçası. Evet. Baharatlarını at hayatım.
Baharatlarını atıyoruz.
Altında kıs tencereyi biraz.
Hepsini katıyorum arkadaşlar. Şöyle,
Altını kısabilirsin biraz.
ama yemeği sen mi yaptın, ben mi yaptım oldu şimdi?
Ben sana yardıma geldim. Yoksa çeneye dalmışsınız.
Ama ben sana yardıma gelemeyeceğim maalesef. Çünkü ben hamur açmasını bilmiyorum.
Ben işimi yaparım, merak etmeyin.
O yüzden
Biz çok konuştuk anne.
Olsun, muhabbetiniz güzelse sorun yok.
şimdi bunu dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Dinlendikten sonra hamurumuzu pişirmeye aşamasında inşallah beraber olacağız.
O pişirmeyi de sen yapıyorsun yani.
Tabii ki yani annen gibi o kadar yormayın.
Tamam.
Bugün eziyet bana.
Tamam baba.
Yemesi de beraber olacak inşallah.
O zaman seni de bir çekelim şöyle son. Ne diyorsun şimdi buradan? Nasıl yaptın sence?
Vallahi güzel oldu. Lezzetli olduğuna inanıyorum. Hamuru da yapalım. Yağlama yerken o zaman daha iyi anlaşılacak.
Tamam. O zaman yapım aşamasında görüşürüz tekrar.
Tamam mı? Tamam. Tamam hadi. Arkadaşlar eşim sağ olsun hamurları açtı. Yardımcı oldu. Ben de hamurlarımızı pişirmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurlarımızı iki kat pişiriyoruz arkadaşlar. Böyle daha güzel pişiyor. Daha yumuşak oluyor. Eşimden öğrendim. Nereden biliyorsunuz diye sorarsanız daha güzel yapıyor kendisi.
Peki iki kat direkt mi koyuyoruz? Arasına bir şey koyuyor muyuz?
Arasına yağ sürüyoruz. Sıvı yağdan sürüyoruz. Daha güzel, daha bir lezzetli oluyor.
Evet.
Baba ne düşünüyorsun? Nasıl bir yemek? Yorucu mu bu?
Oldukça yorucu. Bayağı bir yorucu. Çünkü az bir emek verilmiyor. Gerçekten çok emek ve isteyen bir zahmetli bir yemek. Ama yemesi mükemmel güzel oluyor.
Evet.
Benim ilgimi çeken en çok yeme tarafı. Ben onu daha çok seviyorum. Yani yapabilenler gerçekten yapsınlar. İnanılmaz bir lezzet. Arkadaşlar arada bir altını üstünü kontrol ediyoruz. Yanmasın. Gerçekten bu şekilde çok güzel pişiyor. Hanımın ellerine sağlık. Gerçekten bana da bunları öğretti.
Bak baba ben de sana bir şey göstereyim. Ver.
Hı, bak bakalım.
Bunu ne yapıyorlar biliyor musun? Annem özellikle böyle çevire çevire pişirebilirsin.
Evet. Öyle mi?
Aynen.
Acemiyim, kusura bakma oğlum, ben nereden bileyim?
Bu döküm tava olduğu için bu şekilde hem büyük.
Hı. Ben acemi olduğum için.
Sen acemisin, acemiyim diyorsun da hepimize de taş çıkarırsın. Maşallahım var.
Yok yok yok.
Bak öyle yaptığın zaman gördün mü her yerine küçük küçük pişmeye başladı.
Evet. Biraz daha pişsin onu, şöyle biraz daha şey yapsın. Ondan sonra alırız bunu.
Tamam.
Arkadaşlar ilk parti pişti. Alıyorum bunu. Kapağını kapatıyoruz daha yumuşak olsun diye.
Yoksa kuruyor.
Kuruyor.
Bu da oldu galiba.
Oldu. Bu da oldu oğlum. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar yağlamamıza başlıyoruz. Önce şebitimizi koyuyoruz üzerine etimizi. Şöyle göstereyim şunu bir kenara alayım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir lezzeti oldu. <laughs> Arkadaşlar alt kısımlara mümkün olduğu kadar az koyacağım. Çünkü altta bu ne kadar olursa olsun susuz yiyor. Altı yapış yapış olmasın diye mümkün olduğu kadar az koyacağım. Hadi bakalım. Üstlere daha fazla koyacağım. İnanılmaz güzel gözüküyor arkadaşlar. Tavsiyem bunu haftada bir sefer en az yapmanız. Sağ olsun eşim haftada bir sefer bize yapıyor. Bu geleneksel oldu artık bizde. Ben 40 kat demiştim ama herhalde bir 35 kat falan çıktı arkadaşlar. Hepsini aynı tabağa koymayacağım.
Çünkü çok şey olur, sulu olur. Yiyemeyebiliriz, yapışabilir. O yüzden etimizin ve şebitlerimizin aldığı kadarını yapacağız.
Biz 20 tane bir yapalım, 15 bir yapalım.
Ben saymadım ama şimdiye kadar kaç olduğunu
Onu sayarız.
yapabildiğimiz kadarını yapalım. Daha olmasa bir tekrar yenisini yaparız. Tamam mı yavrum?
Şu an dördüncüyü yaptım.
4 mü oldu? Arkadaşlar 20 kat yaptım. Bu sonuncu katımız. Zaten bunu yiyebilirsek eğer 20 20 40 oluyor ikiye böldüğümüz zaman. Şimdilik bu kadar yeterli bize. Arkadaşlar yağlamamızı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kesme aşaması da en zor aşaması galiba, değil mi baba?
Evet.
Ama çok güzel kestin.
Maşallah.
Eline koluna sağlık.
Alt taraftaki tabak kayması.
Tutayım şöyle.
Tamam. Şu bıçağımızı alalım. Şimdi yoğurdumuzu koyalım. Fazla yoğurt koymuyorum. Şöyle. Unutmayın arkadaşlar, bu sarımsaklı yoğurt. Bu sarımsaklı yoğurtla daha güzel olur.
Baba çok güzel yaptın. Şu an şu tabloyu görünce diyorum ki babam harikalar yarattın ya.
Evet. Arkadaşlar yağlamamız hazır. Yiyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bekliyoruz.